Arkadaşlar, kanalıma videoma hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte bu oyunu oynuyoruz. Bu arada oyunun ismini hatırlamıyorum ve zaten hiçbir oyunda ismini yazmıyorum. Şimdi bu oyuna başlıyoruz. Bu arada ben daha önce de oynamıştım hatta. Buraya kadar gelmiştim arkadaşlar. Hemen geri gidelim. Ona kadar gidebiliyoruz. Buradan atlıyoruz. Sonra buraya geliyoruz arkadaşlar. Bu güzel. Yani şimdi başlıyoruz. Burada ölme diye bir şey yok ilk parkurda. Zaten ben burada geçtiğim için biliyorum arkadaşlar ve checkpoint almaya gerek yok. Düşersem ilk sondan başlayacağım. İnşallah düşmem. Allah ben yok. <coughs> Öksürtüm. Arkadaşlar ben şuraya kadar mı ne gitmiştim? Sarıya kadar gitmiştim arkadaşlar. Video çekmeden. Sarıya kadar gitmiştim. Bu arada arkadaşlar ben Roblox'a bir ay mı, 2 ay mı, 3 ay mı o zaman başladım. O yüzden daha yeni olduğum için güzel oynayamayabilirim. Parkurlarda çok ölebilirim. Çünkü orada şey gösteriyorum. Yanlışlıkla ışınladım. Burada zıplayarak gidiyoruz. Bu arada hiç shift lock açmamaya çalışacağım. <clears throat> Ama normalde zor yerler oluyor arkadaşlar. Biz eski yere böyle gidelim diyecektim. Geri gitsek. Olmadı arkadaşlar. Burada buraya basınca ilk baş... Ha. Gerek yok. <clears throat> Orada arkadaşlar öksürüp duruyorum. Boş verin siz o işi. Neyse. Oy, atladık. Bu arada canımız çok az bakın. Orada şarjım da almış. Durun bir dakika, şarjı alıp geliyorum.
Arkadaşlar geldim. Şuradan devam ediyoruz. Buralarda çok ölüyorum. Aa, üstüne bas. Üstüne basmakla değil, daha bir sürü şey oldu. Ya. Buraya basacağım. Buradan geri gidelim. Gidemeyeceğiz tabii ki, biliyorum. Gördünüz mü? Bu niye ondan başlıyor, bizden başlamıyor? He? Neyse. Ya birinci bölümden yapamadım Allah'ım. Bu arada arkadaşlar bunlar bölüm bölüm gelecek. Ya shift lock'la yapacağım. Hep böyle oynayacağım. Az shift lock açacağım dedim başta videoda. Ama ne yapalım? Yani zıplama tuşuna basıyorum. Zıplayamıyorum. Arkadaşlar tahmin ettiğiniz gibi ben telefonumla oynuyorum. Bence bilgisayarda oynamak daha zor. Hiç oynamadım. Bir kere oynadım. Onu da videoya kaydetmedim. Hayır, gidiyordum. Ben niye burada ölüyorum? Bir saat sonra. Of! Yapamadım. Yapıyorum. Şurada ölürsem. Ya zaten burayı geçerim ki ben. Geçerim. Şekerim. Ya zıplama tuşuna basıyorum ben, yanına mı basıyorum ya? Olabilir. Ay, kamerayı çekilderken oldu. Bu arada arkadaşlar yeni aldım. Bakın. Reklam yapmıyorum.
Şurayı yapabilsem. Ya sinir oldum az önce. Şuraya kadar çıkmıştım. Tam sonuna gelecektim. Öldüm ya. Arkadaşlar ben az önceki gibi videoyu durdurup yapmaya çalışacağım. Arkadaşlar çok büyük bir başarı elde ettim. Bakın. Geçtim. Yahoo! Yahoo! Devam ediyoruz. Burada zaten ölmem. Ben buraya kadar gelmiş miydim? Gelmiştim. Bir dakika. Yıldızlar nerede? Yıldız. Yıldız ta tepedeymiş ya. On da orada herhalde. Of, buraya geçemeyeceğim. Hı, geçtim. Arkadaşlar devam ediyoruz. Şuradan. Vallahi düşeceğim. Çok üzüleceğim. Yaptım, yaptım. Burası kolay diye düşünüyorum. Hayır. Arkadaşlar bloklar düşüyor bakın. Sonra geri geliyorlar. Ben orayı nasıl geçtim az önce? Ay Allah düşüyordum. Hayır, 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 hayır. Ay. Ay, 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 ay canım çok güzel. Uy. Nasıl gidiyor? Hayır, hayır, burayı ben zor geçtim. Arkadaşlar ben burayı shift lock'la... Nerede döndüm? Hayır, hayır, burayı... Ay shift lock demişim. Şu zıplama yerini yapamıyorum. Hayır, burada düz yürü. Ne diyorum ben? Allah. Gittik. Shift lock'la geçtim. Bir şey değişmedi. Ben yavaş geçelim. Bu arada arkadaşlar bakın. Şuraya da gelebilirim ben. Buralarda bir yerlerde. Neredeyim ben? Ha şuradayım, gördünüz mü arkadaşlar?
Ne? Ha, üstlerine basınca şey oluyormuş arkadaşlar. Ay. Çok komik bir şey yaşadım. Bu arada şurayı açacağım. Böyle baktık bir şey yokmuş. Niye göstermek istedim bilmiyorum. Bu ne? Bunlar gitmiyor mu? Allah! Arkadaşlar benim yüzümü görseniz çok. Arkadaşlar kısa süreliğine durduracağım. Arkadaşlar burada mı kaldık hatırlamıyorum ama galiba burada kalmadık. Zaten yere düştüm. Nerede kaldığımı hatırlamıyorum arkadaşlar. O yüzden buradan devam edeceğim. Burayı yapmıştım, orayı hatırlıyorum. Burada mı ne kalmıştım? Şurada kalmıştım, evet. Orada kalmıştık arkadaşlar. Şuralarda bir yerlerde kalmıştık. Arkadaşlar buraya da geçtik diye hatırlıyorum. Burada kedim miyavlıyor. Ayağıma ne yatıyor? Durun arkadaşlar bir dakika. Neyse göstermeyeceğim arkadaşlar. Siz sonra benim TikTok ne? Ne istiyorsun ne? Allah'ım. Allah ayağıma battı. Ne miyavı ne? Yürü git. <laughs> Tam devam ediyoruz arkadaşlar. Şuradan yürüyelim. Burada mı? Ne kalmıştık hatırlamıyorum. Aa, burada kalmıştık. Burada kaldık. Ha. Aa, burada kaldık. Yok. Burayı da yaptık. Ha, şuralarda bir yerlerde kaldık biz ya. Hatırlıyormuş gibi davranın. Oralarda. He he onlar. Allah. Allah.
Aa, burada kalmıştık. Hatırladım. Ne kadar akıllıyım. Değil mi? <laughs> Hiç akıllı değilim. Allah. Neyse arkadaşlar, şuradan çıkıyoruz. Bu arada sesim duyulmayabilir. <laughs> Tada. Sihiri yapıyorum ben. Buradan çıkalım. Ay, ay ben yapamıyorum. Yapıyormuşum. <gasps> Ay düşüyordum. Bu arada hala birdeyiz arkadaşlar. Ben burayı bitirip yarın diğer bölümü oynayacağım. Buradan çıkalım. Atlayalım. Dedi. Ne istiyorsun? Ne istiyorsun ayağında? Allah'ım git git git. <laughs> Durun arkadaşlar, ben videoyu şey yaptıracağım, kediyi atacağım. Arkadaşlar ben kediyi bırakıp geldim anneme. Hala bağırıyor. Allah! Gittik. Durun arkadaşlar. Arkadaşlar şu anda çok az kalmış durumdayız. Ben şöyle geçelim. Şuradan şöyle Allah. Neyse hasar gördük. Oradan bir şey olmaz. Ne bağırıyorsun kedi? Allah. Bağırma bağırma. Allah. Arkadaşlar devam ediyoruz. Teknik sıkıntılar yaşıyoruz. <laughs> Arkadaşlar bitiriyorum. Bitiriyorum ve gittim. Arkadaşlar şu anda yeşil yere gelmiş bulunuyoruz. Allah. Yakıyorum yakıyorum. <laughs> Neyse. Arkadaşlar burası yeşil yer olarak şöyle. Yeşil yeri gösteriyorum. Az gözüküyor mu? Bilmiyorum. Bakın şöyle. Ne kadar büyük değil mi? Şöyle. Neyse arkadaşlar gözükmüyor. Ve hoşça kalın.